Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi benim kanalımda geleneksel olarak alışılagelmiş el işi videolarım ve yemek videolarım var. Alışılmışın dışına çıkıyoruz bugün. Kızımla ve oğlumla birlikte bugün slime yapacağız arkadaşlar. Daha önce denediğimiz slime'ımız çok çok güzel oldu. Şimdi size slime yapılışını göstereceğiz birlikte. Bunun için gerekli olan malzemelerimiz tıraş köpüğü, sim, simli yapacağımız için slime sim gerekli. Tutkal, böyle şeffaf tutkal, boraks ve su. Öncelikle boraksı mı yapıyoruz? Boraksı suya mı katıyoruz? Katalım kızım, sen kat. Ben şöyle açayım, sana vereyim. Eyvah, olsun. <laughs> Devam, devam. Az mı katıyoruz?
Hayır, biraz daha alacağım.
Şöyle döksen.
Şunu da alayım yeter.
O kadar az mı?
Evet.
Bir kaşıktan daha az, bir tatlı kaşığından daha az arkadaşlar. Evet, bu şekilde karıştırıyoruz. Borakslı suyumuz hazır. Boraks bu slime'ın olmazsa olmazı. Bir kaşıktan yarım kaşık kadar boraks kattık. Evet, şimdi devam ediyoruz. Tıraş köpüğümüzü mü?
Tutkal.
Tutkalımızı alıyoruz. Evet. Tamamını kabımıza boşaltıyoruz. İyice akıtalım kızım. Evet. İlk defa video çekiminde benimle birlikte oldukları için
Ben ilk defa değil.
heyecanlılar. Evet, senin ikinci. Evet, bu şekilde bütün tutkalımızı boşalttık.
Şimdi suyu dökeceğiz.
Tamam.
Sıvı yapacağız bu şeyi.
Sonra şeyi
Evet. Şöyle ben de kameranın açısını ayarlayayım. Biraz daha su ekledik.
Tamam.
İyice karıştırdıktan sonra şimdi
Şimdi tıraş köpüğü. Simenson değil mi?
Ben de tam bilmiyorum.
tıraş köpüğümüzü aldık. Çalkalayarak içine sıkıyoruz arkadaşlar.
Biraz kaldı.
Niye böyle oldu?
Tıraş köpüğü.
Aşağı doğru eğdiğin için olabilir mi?
Ben
Heh, evet. Mis gibi de koktu. Tıraş köpüğünün kokusunu zaten hep sevmişimdir. Bu şekilde karıştırmaya devam ediyoruz.
Tamam.
Slime jeli nerede?
O ikinci videoda. O slime jeliyle yapacağımız ikinci videomuz.
Evet.
Yeter, şimdi simi katayım.
Ama sıvı değil mi bu?
Boraks katacağız.
He.
Katılaşacak.
Ben ilk kez bulunuyorum.
Nasıl açılacak?
Ben açayım.
Biz eskiden Toki'de yaptığımız için biliyoruz.
Şeyi aç.
Nasıl açılacak? Dur. Şu şekilde tamamen açalım. Çok da güzel görünüyor. Ne kadar katacağız? Ben katayım, siz dur deyin.
Bilmiyorum yeterli. Hepsini katacağız.
Hepsi çok.
Karıştıralım bakalım nasıl duracak.
Anne hepsini
Ona göre katarız.
Bence de.
kattım, hepsini.
Tamam, önce bir katıp karıştıralım oğlum.
Ben videoda izledim.
Katayım mı?
Kat bence.
Çok güzel görünüyor.
Tamam. Yeter herhalde bu kadar.
Bence de yeter. Bunu da ikinci videomuza saklayalım. Şimdi su mu katacağız?
Borakslı suyu katacağız. Katılaşacak da bu.
Borakslı su değil mi o?
Evet. Yavaş yavaş döküyorum. Zaten direkt böyle kıvam alıyor.
Bizim bildiğimiz su sıvılaştırır ama borakslı olunca su işin seyri değişiyor. Çok az bile katman yetti. Yani hani hemen gösteriyor kendini, toparlıyor, hani onu demek istiyorum.
Toparlandı aynı.
Şu suyunu döksem iyi olacak.
Hemen kap getiriyorum. Evet. Altında kalan suyu başka bir kaba aktardık. Artık elini sürebilirsin herhalde.
Evet, zaten elle oynayınca kıvama geliyor.
Galiba suyu sıktıkça boraks katı olan kısımda kalıyor. Suyu gidiyor galiba o şekilde. Evet. Devam ediyoruz yoğurmaya. Yoğurdukça kıvam alıyor arkadaşlar. Çok harika görünüyor buradan. Şöyle yakınlaştırmak istiyorum. Işıl ışıl bir slime oluyor.
Oldu sanırım.
Daha sıvı gibi.
Elim sulu olduğu için.
Biraz daha yoğursan sanki. Bak hala su akıyor. Çok kolaymış slime yapımı. Şunları şuradan alayım. Buna devam et. Evet, yoğurdukça suyumuz çıkmaya devam ediyor arkadaşlar. Şu borakslı suyu da şuradan alayım. Hiç marketlerde satılan slime'lara o kadar para vermeye gerek olmadığını düşünüyorum ben. Yapımı bu kadar kolayken. Ben hatırlıyorum yani gerçekten oğlum için <laughs> bu slime'lara servet ödediğimi hatırlıyorum. Ama gerek yokmuş. Evde yapımı bu kadar basitken hiç gerek yokmuş arkadaşlar.
Evet, ben de elime alıp bakmak istiyorum. Gayet kıvamı şu anda oturmuş. Bakın, şöyle odaklamak istiyorum. Bakın arkadaşlar. Gerçekten o kadar güzel gözüküyor ki ve hem kokusu hem de içinde ne olduğunu biliyorsunuz. Çünkü kendiniz yaptınız. Kendi yaptığınız bir şeyle çocuğunuzun oynaması daha güzel. Slime'ımız bu şekilde arkadaşlar. Simli, sarı simli slime'ımız. Evet. Bu şekilde tam kıvamını aldı arkadaşlar. Hala biraz suyu çıksa da o oynadıkça gidecektir. Videomu beğendiyseniz, videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, abone olmayı lütfen unutmayın. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, hoşça kalın arkadaşlar.